Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz. Ee, bu oyunumuzun adı Papers, Please arkadaşlar. Ee, başlamadan önce birkaç şey söylemek istiyorum. Ee, öncelikle e, Türkçe yamayı kurdum arkadaşlar. Ömer Yiğit Berkan Şahinoğlu arkadaşımız yapmış bunu. Kolay modda oynayacağım. Bu arada Türkçe yamanın e, linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kolay modda oynayacağım. E, ayarlarım böyle. Hatta sesini bir kıdım daha kıssam mı? Tamam, böyle iyi. Tarih formatı iyi. Tamam. E, konuşmam bu kadar arkadaşlar. Oyuna geçelim. Bu arada arkadaşlar her bölüm iki veya en fazla üç günlük çekeceğim. Gün gün olduğu için. E, on beş dakikayı geçmemeye çalışacağım yani kısaca. Neyse başlayalım. Tebrikler. Ekim ayı çalışma kurası çekildi. Kuradan senin adın çıktı. Grestin sınır kontrol noktasındaki görevine başlayacağın bilgisi Kabul Bakanlığı'na bildirildi. Senin ve ailenin için Doğu Grestin'de bir daire tahsis edilecek. Ev sekizinci sınıf olacak. Yaşasın Arstotzka. Her neyse işte okuyamadım. Tamam. İlk kısımlar çok e, bayağı kolay arkadaşlar ama sonradan bayağı bir zorlaşmaya başlıyor. Her şeyi dikkate, dikkate geçirmemiz çalışıyor. Ee, Grestin sınırı noktası, yeni işinize hoş geldiniz. Ee, tamam. Yalnızca Arstotzka. Tamam. Sadece Arstotzka vatandaşları girebiliyormuş. Bu Arstotzka. O zaman geçirelim. Hadi ablacığım bekleme yapma. Sabah altı, akşam altı çalışılıyor bu arada arkadaşlar. Yani şuradaki kısa olan burada başlıyor. Bir tur atıp burada gelince bitiyor bir gün. Bu Impor'dan geliyor. Impor diye ülke varmış yani. Bu Republia. Bu da, bunu da geçemeyeceğiz. Kolay modu açmamın sebebi arkadaşlar, e, oyunun buraları çok kolay. Buraları direkt geçiyoruz. Kolay para kasılıyor falan ama sonralarında çok zorlaşıp para kasılmamaya başlıyor. Yavaşlamamız gerekiyor falan. E, o yüzden kolay modu açtım. Hatta şimdi kapatıp sonra açabilirdim de olsun, böyle bir para biriksin.
O adam niye öyle bir şey deyip gitti ki? Neyse. Bu nereden? Koleçyalı. Bunu reddedeceğiz. Bu Koleçyalılar terörist arkadaşlar. Bize sürekli onların teröristleri saldırıyor bu oyunda. Kafasına basalım. Bu arada arkadaşlar reddediyoruz veya kabul ediyoruz. E, e, sadece geçirdiğimiz kişilerden onaylandı ya-, yazıyoruz ya. Sadece onaylandı yazdıklarımızdan, e, para alıyoruz. Reddedilenler gidiyor, onlardan para kazanamıyoruz. Yanlış yaparsak da günlük iki uyarı veriyor, sonra ceza kesmeye başlıyor. Cezalarda önce iki tane beş liralık ceza, sonra on lira, sonrasını daha önce almadım, sonrasını bilmiyorum. <laughs> Alırsak öğreniriz. Bu nereliydi? Tamam. Bu da Astrokalı. Bitmesine az kaldı. Bu bölümler çok kolay olduğu için, e, bugün büyük ihtimalle üç bölüm çekeriz veya her bölüm üç gün, üç gün, üç gün çekeriz, bilmiyorum. Son kişiyi alacağız galiba şimdi. Şurası tam üste geldiğinde bitiyor çünkü. Bunu da içeri almıyoruz değil mi? Aynen. Oyunun sesi fazla kısık galiba. Şöyle açalım. Tamam. Aşağıdaki kutucukları işaretleyerek masraflarınızı yönetin. Tamam. Bugün altmış lira kazanmışız. yirmi lira. Ee, kolay modun sadece bir özelliği var. Her gün size yirmi lira veriyor. O kadar. Yiyecek ve ısınma. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer ısınmaya vermezsek, e, ısınmaya vermediğimizde yüzde otuz beş ihtimalle hasta olabiliyorlar. Yiyeceği vermezsek yüzde altmış beş orandı galiba, öyle bir şeydi. Hasta oluyorlar ve, e, mesela yiyeceği vermedik, aç oluyorlar ertesi gün. Isınmaya vermedik, soğuk ol-, e, soğuk yazıyor burada, yani üşüyorlar. Ben ikisine de vereceğim, para var nasıl olsa. Çünkü hastalandıklarında beş lira oluyor ama fazladan para çıkmış oluyor.
Ee, bugün itibaren pasaport bulunduran yabancılar da giriş yapabilirler. Kabininizde denetleme modu yüklenmiştir. Tamam. Kurallar neymiş? Kişide pasaport belgelerin süresi geçmemiş olacak. Tamam. Bugün herkesi alabiliyoruz. Bu impor bin dokuz yüz seksen dört, tamam. Ee, şuna şimdi bakmayacağız. Hayhan diye bir yer var mıydı imporda? Bölge haritası. <clears throat> Varmış. Bu arada arkadaşlar bu sağ taraftakini ben e, mouse'la açabiliyorum ama Caps Lock'un üstündeki tab tuşuna basarak da açabilirsiniz. Şunun içinde mesela illa e, buna tıklamanız gerekmiyor. Nerede sorun varsa onun üstüne çift tıklamanız yetiyor. Mesela ben cinsiyetinde bir şey mi buldum? Ona çift tıklıyorum. Tabi bu ilerleyen zamanlarda oluyor demek ki. Ben en son oynadığımda oluyordu. Bu uyuyor galiba, bir bakalım. Uyuyor. Böyle bir yer var. Bak tarihi geçmiş. Bunu almayacağız. <clears throat> Şöyle dursun. Böyle bir yer var. Ee, tarihi de uyuyor. Tamam geç o zaman. Böyle verebiliyoruz mu? Veremiyoruz. Aa. Yaşanan şehre ya dikkat etmedik ya da ben yanlış hatırladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar günlük her gün yenileniyor bu. Günlük iki kere uyarı alıyoruz. Bu nereden geliyormuş? Birleşik Korista City bakalım. Ee, Birleşik Devletler Korista City. Tamam, erkek Jensen Stephen. O da uyuyor, o da uyuyor. Tamam. Bir dakika arkadaşlar.
Bunu geçirmesek olmuyor mu? <laughs> Ee, tarih uyuyor. Kadın. Tamam. Norveç Honor diye bir yer var. Tamam. Onaylan. Ee, tarihi uyuyor. Terörist saldırısı. Hadi lan öldür lan. Lan oğlum ya. Gün erken bitti. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Her gün başlangıcında oyun kaydedilir. Gün erken bittiği için zarara girdik. Uyku. Bugünkü görev neymiş bakalım. Artık buradan atlanmasın diye yeni görevliler de geldi. Burası da üçe katlandı. Yurttaşı olmayan kişiler için giriş kuralları yeniden düzenlenmiştir. Bütün yabancılar giriş bileti bulundurmaları gerekiyor. Ee, tamam. Tamam. Bir dakika. Ha tamam. Giriş biletini bulundurmayanlar için temel kurallardan bunu seçip buraya tıklayacakmışız. Öyle yazdı. Giriş bileti on bir yirmi beş. Bugün olduğu için yeterli. Tamam, kadın, Londaz diye bir yer var. Geç. Gitgide böyle belgeler falan artacak arkadaşlar. Ee, şuradan tamam. Bu, bunu son gün olarak bu, bugünden sonra bitireceğiz arkadaşlar. on bir dakika oldu çünkü. Giriş bileti yok. on bir yirmi beş tamam. Skal diye bir yer var, tamam. Bir dakika arkadaşlar. Ee, Geldim. Ne yazıyor? Sen de mi verdin bunu? Tamam, salla bunu. on bir yirmi beş tamam tutuyor. Şöyle bir yer var mı? İsmini okuyamadığım bir şekilde. Bölge haritası. Impor. Var. Tamam. Neredenmiş? Koleçya. Vedor diye bir yer vardı galiba orada. Koleçya. Vedor aynen. Kadın. bin dokuz yüz seksen üç tamam. Aha. Ha, bir ay fazlaymış. Hmm. Ne oldu? Baktım ben ona. Ceza vardı. Yok. Tamam o zaman sıkıntı yok. on bir yirmi beş tamam uyuyor. Tamam. Skull diye bir yer var. Bu tutuyor. Tamam. Geç. Ee, tamam. on bir otuz gayet iyi. Kadın tamam tamam. Tamam. Bir dakika. Geçersiz tarih mi? E baktık tarihine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki uyarı aldığım için son uyarı yazdı. Böyle olmaması mı gerekiyor? Veri uyuşuyor. Anne tamam. Böyle bir yer var mı? Şuraya. Les Renadi. Tamam. Erkek o uyuşuyor falan. Tamam. Geç abicim.
Evlatlar tamam işte. Yaşasın açlık o. En büyük ülke. Niye vermedi pasaportu? Tamam. Nasıl ya? Abicim çok... Neyse. O zaman şunlarda fazlasıyla dikkat etmemiz gerekiyor. Nerede oturuyorsun? Android. Ota Grosse. Tamam. on bir yirmi beş. Tamam. Tamam, geçebilir. Bugün de bitti. Bugün hiçbir karımız olmadı. Ceza almasaydı beş lira karımız olacaktı. Uyku diyelim. Kaydetsin. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşürüz. Ee, eğer bir aksaklık olmazsa falan gün, her bölümde üç gün çekeceğim. üç gün veya iki gün. bir veya dört olmayacak. Neyse, beğendiyseniz ben beğendiyseniz eğer like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.